Be. Monster kutusunun içi boş mu? Hayır abi, dolu.
Oh shit.
Orospu çocuğu. Banlasanız onu. Geçen şeyi okudum ya bir tane. Ee, çok eski değil lan bu.
Arkadaşımla yaptık.
Ne aga be?
Ardından Doğum şey doğum kontrol hapını içtim.
Eski be aga be.
Hamile olma ihtimali var mı? Kendisi içmiş abi.
Bak bak. Bak şu piçe bakın, şu piçe.
P K K'ları yerleştirecek.
Bak.
Kadroları. AK Parti yapacak, onlar yerleştirecek. Ben de bu kadar.
Ben kaç yaşındayım? altmış iki. Yedi.
Bir dakika. O neydi ya? Ben kaç yaşındayım? Kaç yaşındayım kaç? D J'lik geçmişim var ha, arada bir çıkabilirim buraya.
E, tamam abi işte D J peki nasıl?
D J Feto. Oğlum burası Twitch lan, Twitch, burada sikiş var, sikiş. O kadar hızlı ki kimse orospu çocuğu olduğumu görmeyecek. Ve sen bunu yakalamışsın.
Evet.
Arkadaşın mı bu senin?
Hayır.
Kim?
E, senin chatinden biri, bilmiyorum.
Çok iyi. Helal olsun. Öyle. Bravo amına koyayım. Vallahi helal olsun bu çocuğu. Bu çocuğu alın abi. Bu çocuğu V I P yapın, bir şey yapın.
Rampada var. E, hatta A W P.
Geliyorum. Vuracağım onu.
Scope açtı bekliyor. Ya flash geldi. Geliyorlar. Nice abi. Evet, Palas varmış.
Merhabalar amına koyayım. Ya yeter be! Dur dur, Kemal R P S yapayım bak.
Helal sikeri, siktir git hadi evden çık.
Ha yok, devam ediyor peki.
Ne o? Neyi devam ediyor?
Ezan abi üçüncü kez okuyor da. Üç tane farklı makamdan okudu, şimdi camdan bağıracağım yani.
Bu şekilde yani bir kız gelse Asaf senden şöyle bir kız gelse su satacağım dese alır mısın dese almaz mısın? Böyle direkt ağzını açar dört der böyle ha <laughs> bana bana kodum.
Kız arkadaşım var, onu başka zaman.
Ya siktir lan ibne. Akşam Türkiye İzlanda maçı var. O maçı izleyeceğim abi. O o İzlanda köpeklerini o mu? İzlanda'dan izleyenim varsa onun da amına koyayım.
Tarihle aranız nasıl?
İyi. Çok iyi. Evet.
Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz elli üç yılında İstanbul'u kimin elinden almıştır?
Ee, Adolf Hitler.
Ananı avradını sikeyim. Ananı avradını sikeyim.
Bu ne? Bence net Da- ne bu?
Götünü mü kaşıyorsun sen? Sen
Hayır böyle, o ses montaj bir kere. Götümü mü kaşıyorum ben burada?
Sırtını kaşıyorsun.
Sırtımı kaşıyorum.
Aa, ben bilemedim.
Götüme parmak sokuyorum Burak. Bence net West ya.
Kompetitif oynayacaksan her türlü West'te oynaman gerekiyor falan dedi. Dedim Levo sen ne diyorsun? Sonra ne yazdı biliyor musun Levo? Büyük harflerle. Yazın bir kenara, bu oyunda dünyanın en iyisi olacak.
Sende var mı şu an?
Aynen bu şey beta bilmem ne ses falan var.
Abi ben
Oğlum çok iyi. <laughs> Hatırlıyor musunuz bu kuşu?
<laughs> Ben biliyorum.
Abi çok iyi ya.
Sende var mı şu an?
Aynen bu şey beta bilmem ne ses falan var ya.
Abi ben ama Renegade T V'nin C E O'suyum şimdi.
Serkan hadi beyler şu treni bir tamamlayalım be demiş ve çuf çufu makinisti olmuş ya çuf çufun. Serkan bin sekiz yüz seksen bir için çok teşekkür ederim bro. Eyvallah cansın bir tanesi. Blue Shoot T R yirminci Enktos'un Yago üç aydır. Diğerlerini okuyacağım arkadaşlar. Kardeşim nasıl bir chatin var bir soru sordum. bin kişi fısıltıdan cevap verdi sağ olsunlar. Serkan onlar öyledir. Paranın kokusunu alırlar Serkan. <laughs> Okan üç lira abi. Okan dedin burada mı dedin ya, ben sandım adaşım varmış abi desene. Abi özür dilerim Okan.
Aga.
Ya Allah aşkına salarsın. Koç Holding amına koyayım ya.
Olsun abi.
Serkan Relegate T V bir şirket mi? Vergi veriyor musun? Alırlar abi alırlar Serkan.
Abi para kazanmıyoruz ki vergi vereyim anasını. <laughs> Allah Allah. Para kazansak verirdim.
İçeri atmamıştım da otomatik attı geldi.
Oğlum o ikimiz de kesmeyecek değil mi? Alo. Çok iyi beş hayvana. Senin anın abi. Abi beş damage vurmaz ama ya. Beynime beş vurmasın ya. beş vurmak ne abi? Oğlum ben bu fanim olması niye yeni izliyor gibiyim Burak?
<laughs>
Unutmuşum amına koyayım.
Tepkilerim falan şu an orijinal tepki yani.
Kasları görüyor musun yalnız?
Ama var ya öf. Sik.
Fena. Fena.
Sen spora gidiyordun değil mi bu videodan önce falan?
Bu ara Bu ara spora gidiyordum.
falan spor.
Bak şu an öyle bir şey yapsam böyle bıngıl bıngıl gözükür. Ama bu ara spora gidiyordum. Abi.
Yalanırsın.
Neden beş vuruyor Enib ya? Dur dur dur. Ne yapıyorduk lan dur. Neler yapıyorduk?
Abi önceki tane B F ver abi.
Dur dur önce şunu vereceğim. Önce önemlisi bu.
Abi çık. Amına koyayım, herkes kapış kapış. Tamam tamam, atak speed aldım, dert değil. Blitzcrank'le taşıyacağım şimdi. Blitzcrank'le taşıyacağım şimdi.
Misklik.
Ferit, en iyisi ilk T F T değil miydi ya? İlk patch. Ben öyle abi.
Evet kanka, gerçekten Öyleydi ya.
En güzeli oydu ya.
Çok eğ- çok eğlenmiştim ben.
Dur dur şöyle sikeyim seni dur.
Garip garip şeyler.
Gel de bir sikeyim seni gel. Kuşum çok büyük. Tamam, yarın geliyorum Bursa'ya.
Bak tipe bak.
Ha, gel abi gel. Nerede?
Ama nerede kalacağım?
Ya, ayarlarsın sen abi.
Ayarlayamazsam beraber yatarız.
Yatarız abi, ne olacak?
Harbi mi diyorsun? Ailenle mi kalıyorsun?
Harbi. Tabii.
Beni nasıl karşılarlar?
Ne diyecekler abi? Gelmiş.
Erbakan gibi karşılarlar.
Ne yapıyorsun abi?
Allah Allah.
Evet, hoş değil. Fethi olsa bunu yapmaz. Bu kadar da yapmaz Fethi. Abi Fethi'nin daha böyle şey istekleri var.
<laughs> Ama çok ilginç olacak ya. Sabozel yayın açtığında. Böyle giremeyecekler ya. Chat'i görebiliyorlar mı acaba? Chat'i görebilseler çok komik olur. İşte chat gülüyor ama izleyemiyor.
Çocukları asla açmadım Ferit'e.
<laughs> Harbiden.
Ne yaptı? Gümüş mü amına koyayım?
Hala Sabozel yayını açmadım.
Onu bir ara yapalım.
Ama Sabozel yayın ayrı bir anlamı olmalı. Yani Sabozel yayın açıyorsam eğer farklı bir şey yapmam lazım. Yani o yayına özel giyinmem lazım falan.
Sikişelim abi.
<laughs> Yok mu bir toplu Tatilde
Trenimiz. bin iki yüz kişi.
Havuzdayken aç yolumuzu bulalım. Harbi mi diyorsunuz? Aa, tatilde Sabozel yayını.
Oy patlar he.
Havuz özel. Mantıklı. Sablar ne diyorsunuz?
Pogat pogat pogat.
Telefondan açılabiliyor mu ki Sabozel yayın?
Lederiz.
Eğer öyle bir şey oluyorsa yaparım. Çıplaksa okey. Yani havuzda çıplak gireceğim. Tabii mayomla. Anadan doğma nü beklemiyorsunuz herhalde beni.
Oho.
Bedelli kanka. Bedelli yazıyorsun.
Abi neymiş Eren ya? Adını sikeyim, o ne? Hayatımda ilk defa gördüm, yemin ederim bak.
Ha short geldi, short geçirmiyor beni.
Gel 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 gel.
Bus var.
Gel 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 gel. Lan çıkın artık.
Lan çık çık.
Oğlum zıplasana.
Niye bastın? Zıplasana.
Allah sizi kahretsin. Let's go. Slightly impacted trust factor. Mıştık is lower than yours. Mıştık.
Adam sümür.
Efendim.
Hiç hack açtın mı? Doğruyu söyle ama.
Hack. Yo.
O yo biraz böyle sanki.
Ya?
Yok abi.
Açtın mı açmadın mı oğlum? Bak doğruyu söyle.
Açmadım.
Hiç.
Kanka öptüm seni.
Ya
Emre öp- öptüm.
Açtım da bunu da açmadım yani.
<laughs> Abi var ya, ses tonundan anladım ya. Ses tonundan anladım açtı. Ulan bıştık. Ulan Mustafa. Neden açtın Mustafa?
Neden açtım? Herkes açıyor abi.
Bir daha
Biz niye açmıyoruz?
Çok mantıklı amına koyayım ya.
Gitme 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 oraya gitme.
Abi bir alsana bir el bile. Abi,
Abi.
A W P atarım, tamam sakin.
Bende var, bende var. Kanka.
Tamam tamam Abi bunu açma işte ya.
ben de sana attım. Kanka.
Al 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 al.
Lan sanki ekmek bıçağı attık amına koyayım. Oo kaybettik bunu da, güzel. Abi şey geldi. O iki K mı? Garen'e tek attı Z. Crit at. Z crit at.
Nasıl veremem amına koydum atıyordum tadı.
Z. At, crit atmadı ya. Nasıl?
Abi ben galiba gelemeyeceğim, yerime başka birisini bulsanız abi.
Ne oldu abi?
Kusura bakmayın.
Babam mı geldi?
Abi, yo.
İshal mi oldun? Ne oldu abi? Ne, neye karar, niye karar değişti yani?
Efendim abi? Arkadaşlarım çağırdı abi. Apex girelim diye tutturdular.
Tamam abi, iyi oyunlar size.
O yüzden.
Görüşürüz, kendine Bay bay.
Sağ ol abi. Görüşürüz. Bay bay.
Kralımık.
Çağrı bir tane çeksene arkadaş Allah aşkına.
Göt gibi kalmışım ya.
Vallahi tertemiz.
Kaç dakika sonra.
Apex'te birinci olduk, iyi ki girmemişim. Peki kral.
Videoyu likelamayı, kanalı kanala abone olmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar.
Bak